Tabii sahnedeyken başka bir atmosfer yaşıyoruz. Ama biz hep şuna dikkat ettik. Yaptığımız şovlarda bir mesaj verebilmeyi, bir teknik gösterebilmeyi ve insanlara hoşça vakit geçirmeyi biz ilke edindik. Bu ilke doğrultusunda da elimizden geleni, gönlümüzden geçeni yapmaya çalıştık. Umarız izleyicilerin hoşuna gitmiştir.
Bugünün teması aşktı. Biz de aslında ilk söyleşilerimizde birbirimize olan, iki ortak birbirimize olan aşklarımızdan söz ederken İstanbul'a olan aşkımızı anlattık bu çalışmada. İstanbul'a olan aşkı elimizden geldiği kadar müziğiyle, her şeyiyle anlatmaya çalıştık. Keyif aldık, keyif aldıklarını söylüyor bütün izleyiciler. Keyif verebilirsek ne mutlu. Ortağımın da dediği gibi gerçekten biz fikir vermeye çalışıyoruz. Bir buluşumuzu ortaya koyuyoruz. Farklıyız. Birçok şov yapanlara göre bu farkımızda da devam ediyor.
Buradaki atmosfere göre uyum sağlayacak şekilde son dakika rötuşları yaptık. Biz işte İstanbul teması, Yeditepe İstanbul. Direktörümüz Murat Aygen'in ve bestekarımız, rapçimiz Uygar sayesinde makas şairleri olarak İstanbul'la ilgili Yeditepe İstanbul konseptimizi dün gece sabaha karşı bitirdik ve sahneye koyduk. Ama aslına bakarsınız altında uzun bir çalışma var. Çok gittik geldik ne yapalım diye. Çünkü bizi Salih Pehlivan ve Adnan Serter olarak bizi daha çok klasik topuzlar, abiye topuzlar ve saç kesimleriyle tanıyor kuaför arkadaşlarımız. Biz de bu sefer biraz daha değişik bir konsept oluşturalım istedik. Hani hep aynı olmasın. O yüzden aylarca çalıştık ama son dokunuşları dün gece sabaha karşı bitirdik. Valla biz eğlendik. Umarız herkes eğlenmiştir, beğenmiştir. Hoşça vakit geçirmiştir.
Teşekkürler.